Gel kaliteye bak, sonra buradan al git gel. Hülya Avşar'ın gardırobunu burada boşalt. Analara, bacılara ucuz.
Merhabalar, ben Kağızman Zabıta Müdürü Yavuz Arduç. Biz Kaymakam Bey'in e, direktifleriyle beraber Kağızman halkına ucuz gıda, giyim sağlayabilmek için pazar yerimizi açtık. E, halkımıza ulaşmaya çalışıyoruz bu sayede. Kağızman yöresel ürünlerimiz, onun haricinde dışarıdan gelen esnaflar sayesinde Kağızman'a hem kaliteli ürün hem de ucuz ürün vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde insanlarımıza daha güzel e, standartlarda, daha iyi ölçülerde imkanlar sağlamaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle halkımızı da pazarımıza her daim bekleriz. Pazarımız ikinci haftasındadır. Ee, biz cuma günleri Kağızman halkına daha uygun, daha ucuz bir durum için, insanların daha güzel e, fırsatlardan yararlanabilmeleri için kaymakamımızın direktifleriyle beraber biz bu pazar yerini açtık. Bu pazar yeri sayesinde hem esnafımız e, halka ulaşmış oluyor, hem halk esnafa daha rahat ulaşmış oluyor. Ucuz malzemelerini alıp evlerine gönül rahatlığıyla götürebilirler. Malumunuz önümüzdeki hafta e, Kurban Bayramı olacağından dolayı Kurban Bayramı ile pazar günümüz aynı güne denk geldiği için önümüzdeki hafta çarşamba günü pazarımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Halkımızı her daim pazarımıza bekleriz. Bu şekilde biz de halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler. Size de kolay.
Geçen hafta yoktun sen. Bu hafta geldin. He, her hafta geleceksin. İnşallah. Bekliyoruz. Var mı bir ihtiyacın? Sağ ol. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Sağ ol. Amin. O ne güzel bir dua öyle.
Allah Teala sana yardımcı olsun. Sen bu pazarı şenletirdin, az kurban atama. Kurban atama şenletirdin.
Allah yolunu açık etsin.
Her zaman sana dua, doksan yaş, doksan iki yaşındayım.
Allah razı olsun. Sen öyle mi?
Her el kurban atsam abi, güzeldim böyle iyi.
Maşallah. Maşallah. Biz size kurban olalım.
Acımı yaptım güzelce. Allah senden razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Ben dün evvelki sabah namazını kıldım, Allah'a sana dua ettim. Allah bu milleti şenletirdin ya, sen nerede geldin kurban olayım. Allah'a peygambere komşu olasın. Hadi kurban atayım.
Allah razı olsun.
Hadi. Hadi güle güle.
Var mı isteği? Ali Bey, öncelikle sizlerin vesilesiyle tüm Kağızmanlı hemşehrilerimi buradan saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Geçtiğimiz hafta e, Kağızman'da e, semt pazarımızı açmış bulunuyoruz. E, yurdun birçok yerinden, Maraş'tan, Nahçıvan'dan, yurt dışından, e, Bursa'dan buraya ürünlerini satmak için gelen e, pazar esnafımızı görmek bizi fazlasıyla memnun etti. Aynı şekilde burada bu ürünleri satın almak için gelen Kağızmanlı hemşehrilerimizin de memnuniyetlerini bizlere ifade etmeleri e, bizleri çok fazla mutlu etti. Biz tabii diğer hem e, il e, belediyeleri hem ilçe belediyelerine de resmi yazıyla pazar açılışımızı onlara bildirdik ve kendilerinin de e, ilçelerinde ve illerinde bulunan pazar esnafını Kağızman'a davet etmeleri noktasında e, ilan etmelerini kendilerinden rica ettik. Oralardan da gelen pazar esnafımız var. Görüyorum ki geçen haftadan biraz daha fazla büyümüş vaziyette şu an. E, pazarda satış yapmak isteyen esnafımız açısından söylüyorum bütün bunları. E, ilerleyen haftalarda hem daha sistemli, daha düzgün e, hizmet edeceğiz biz de. Şu an tabii eksikleri görüyoruz biz de sahada. Bunun dışında tabii hızlıca devam eden hem Sayın Valimizin hem il, il milletvekilimizin destekleriyle devam eden Kağızman'da altyapı ve yol noktasında da çok hızlı bir e, ivme aldık ve bu noktadaki çalışmalarımız hem İller Bankası ile hem de kendi iç düzenlememiz anlamında devam ediyor. İnşallah kısa bir zaman içerisinde hem e, altyapı hizmetlerinde, üst yapı hizmetlerinde, otogar noktasında hızlı bir refleks gösterip e, Kağızman'ı inşallah hak ettiği noktaya getireceğiz. E, ben sizlerin vesilesiyle buraya gelen tüm pazar esnafı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tüm Kağızmanlı hemşehrilerimi tekrar e, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, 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 evet. Bugün bedava, bugün bedava.
İyiyim ben de. Sizi ziyaret ettim. Sağ ol. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyiydi. Ah memnunuz, memnunuz.
Daha güzel oldu.
yirmi beş lira, yirmi beş lira, yirmi beş lira. iki kilo elli, iki kilo elli.
Nasılsınız?
iki kilo elli.
Efendim hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ali Bey, bu e, domates normalde manavlarda elli lira. Allah kaymakamdan razı olsun ki pazarı açtı. Halk şu an bu domatesi yirmi liraya yiyor.
Yani ucuz.
Ucuz. Şu anda çok ucuz. Yani bunu kimse o paraya üretmez. Pazar olduğu için o fiyata veriyoruz.
Peki pazarın açılmasından memnun musunuz?
Pazarın açılması halk için çok güzel oldu Ali Bey. İnsanlar şu an çok iyi alışverişini yapıyor. Yani yapanlardan Allah razı olsun diyoruz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim hayırlı işler.
Sağ ol abi, sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Bu nerenin zeytinleri?
Gemlik, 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 Gemlik. Orijinal Gemlik zeytini baba. Gemlik.
Kağızman'a ilk gelişiniz mi pazar olarak?
Kağızman'a yirmi senedir geliyorum ben.
Peki şimdi memnun musunuz pazardan?
Evet, memnunuz, şu anda memnunuz.
Ne söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Burayı açanlara Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun. Güle güle. Buyurun abi, buyurun. Hepsini vereyim abi sana. Çek abi, çek abi, çek, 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 çek.
Kağızman güllendi ha.
Vatandaş olarak pazarın kurulmasından memnun musunuz?
Çok memnunum benim babam. Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin.
Ali Baba buraya gelsene Ali Baba. Kağızman'ın ürünü buradadır Ali Baba. Kağızman'ın ürünü buradadır. Cevizi, bestili, çarşırı, idesi.
Efendim hayırlı işler.
Hoş geldin Ali Bey.
Pazarın kurulmasından memnun musunuz?
Çok memnunum abi ya. Böyle daha iyidir Ali abi ya. Millet yani e, dükkanın pahalı, burası ucuzdur Ali abi. Gerçek konuşak. Millet alsın yesin. Millet yesin kardeşim. Hele hele belediye zabıtaları Allah saklasın, çok güzel. Yardımcı olurlar, bize tavsiye ederler. Yer gösterirler. Ali abi Allah razı olsun baba. Hadi güle güle, hoş geldin.
Evet, kameracı kardeş geldi. Kameracı kardeş, bu pazarı açandan Allah razı olsun.
Satışlarda memnun musunuz?
Memnunum efendim. Ee, şimdi e, pazarın açıldığına hem vatandaş hakkına hem de pazarcının hakkına herkesin hayırlı uğurlu olsun başta. Millete de Kaymakam Bey'e minnettar. Çünkü pazar demek ucuzluk demek. E, vatandaşın e, uygun uygun giymesi, uygun gıda maddesi yemesi, vatandaşın daha ucuz fiyatlara mal alması, millet Kaymakam Bey'e de minnettardır. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Bu ne turşusu böyle?
Bu çaşırdır. Kağızman turşusudur. El yapımıdır. Bunu hiçbir yerde bulamazsın. Her zaman Kağızman'da bulunan bir şeydir. Yani illa her şeye, yani şekere, her şeye ilaçtır bu. Kağızman'a özeldir. Tabi pazara geldik her zaman her zaman burada bulurlar. Bulurlar. Çok memnunuz. Allah kaymakamdan bin kez razı olsun. Kaymakam geldi, her şey burada düzeldi. Daha güzel oldu.